17 Nisan 2025 Perşembe, Bigadiç Perşembe Pazarı. Şu anda züccaciyecilerin olmuş olduğu yerdeyim. Hem züccaciye hem giyimi birlikte çekmek istiyorum. Belçika'dan Selahattin Çavdar Bey, canım kardeşim. Geldim, yeğenini buldum. Bak, bak Muhittin burada. Tanıştık, biz görüştük. Aradım buldum. Selahattin Çavdar Bey'in çok selamı var size.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
Özellikle gidip görmemi istedi sizi.
Sağ olsun.
Selamlarınızı yollayın artık.
Size selam söyleyin çok eniştemlere, halama, Asiye Çavdar'a, yeğenlerime, Yasemin'e, Lütfiye'ye, hepsine çok selamlar, Emre'lere, Erenlere.
Herkese çok selam. Hepinizin sağlığı yerinde, iyisiniz.
İyiyiz çok şükür.
Anneciğin de burada herhalde.
Evet, annem de burada çok şükür.
Sen selam göndermiyor musun?
Selamlarımızı söyle hepsine. Asiye'ye, damatımız Selahattin'e, kızlarına, hepsine ayrı ayrı selamlarımızı.
Tamam.
Onları bekliyoruz buralara.
İnşallah geldiği zaman ben de gelirim, birlikte olabiliriz.
İnşallah. Onları özledik, bekliyoruz yani.
Tamam, siz Bigadişli misiniz yoksa Balıkesirlisiniz?
Yok, biz Balıkesirliyiz. Evet.
Hangi pazarlara çıkıyorsunuz Muhittin?
Balıkesir'de şehir içinde çalışıyoruz, pazarlara gidiyoruz.
Tamam, belki
Pazar pazarı, salı pazarı, Karizma pazarı.
geliyorum ben. Bulurum ben sizi artık bundan sonra.
Cumartesi günleri Karizma'dayız.
Tamam.
Pazar günleri pazardayız.
Görüşmek umuduyla bol satışınız olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok selamlar herkese.
Selahattin Bey kardeşim, ailene ve sana ben de selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere. Bol satışınız olsun. İyi günler. Bir tarafta züccaciye, bir tarafta giyim.
Şok fiyat 50 lira çoraplar.
Şimdi 10 saniye önce ben söyledim. Ben onların videosunu çektim.
Bilumum ev gereçlerinin hepsi var. Bol satış.
Geçen bakalım galiba.
Buyurun efendim. Kolay gelsin. Kaç lira o tabaklar?
Bunlar 25, 35, 35, 50.
Şu küçükler 25 lira mı?
Aha, 25.
Şunlar havanlar var, çok güzel.
50 abla.
Şey mi onlar, tahta mı? Ahşap mı?
Plastik abla.
Plastik. Ahşap rengi verilmiş.
Aynen abla.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bol satışın olsun canım. Kolay gelsin. Nasıl geçti bugün pazar?
Çok güzel geçti abla.
Maşallah. Bayağı alışveriş oldu mu bugün?
Oldu abla. Allah bereket versin.
Amin inşallah.
Allah bugünleri aratmasın.
Amin. Bigadiçli misiniz?
Evet abla.
Her hafta burada mı açıyorsunuz?
Evet.
Neleriniz var? Mesela merdaneler.
Merdanemiz var.
Kaç lira merdane?
Saklama kaplarımız var.
Merdaneler kaç lira?
Merdaneler 100 lira, 150 lira.
100 lira ve 150 lira.
Evet.
Ya şunlar çok gerekli oluyor. Küçükleri, büyükleri kaç lira?
Evet, 20 liradan hunilerimiz 20 liradan başlıyor abla.
Tamam. En pahalısı şu büyüklük 50 lira.
50 lira. En büyüğü 50 lira.
50 lira. Ahşap çiğler var. Tahta kaşıklarımız.
Tahta kaşıklarımız var. Mandallarımız var. Süzgeçlerimiz var abla.
Şu kaşıklar kaç lira?
15-20.
15 ve 20 arasında değişiyor kaşıklar.
Evet, evet.
Sol tarafta sizin.
Aynen abla. Bu üç parça bizim.
Tamam. Harika, çok güzel. Şurada çöp kutuları var. Onlar kaç lira? Efendim şunlar kaç lira acaba?
Onlar 50 lira abla. Onun adı Gül Bahçesi.
50 lira. Gül bahçesi çöp kutusu.
Evet.
Mutfakta kullanacağız o zaman.
Aynen.
Gül bahçesi. Şunlar.
Tabaklıklarımız.
Ha, kaç lira? Altlığı da var.
100 lira, 150 lira. Onlar da boyutuna göre.
Altlığı da var. Evet. Şu alüminyum tencereler satışta mı halen alüminyum?
Aa, süper abla.
Öyle mi?
Onlar çok ünlü oldu bu sene.
Aa, alüminyumlar.
Evet.
Kaç lira mesela şu tencere?
Artı o 200 lira.
Pilav için evet.
Pilav yap, dolma yap, sarma yap, kızartma yap.
Ay paran varmış zaten.
Olsun, olsun.
Önemli değil.
Şunlar teflon tavalarımız herhalde.
Aynen.
Onların fiyatları.
Teflon, granit, çelik.
Çelikler kaç lira?
Çelikler üçlü takım var.
Ha, kaç lira onlar?
Onlar 1500 lira. Ama iyi çelik.
1500. Mutlaka.
Evet, bunlar 200'den başlıyor. 400, 450 liraya kadar değişiyor fiyatlarımız. Ne kadar bunlar? Bunlar 100 lira abla. Hani 100 lira. Onlar 90.
Ay sevindim.
Zaten çok fark yok abla aralarında. Kaç tane olacak abla?
Çok özür. Ben şöyle bir geçebilir miyim? Canım sana bol satış diliyorum ben.
Teşekkür ederim ablacığım.
Görüşmek üzere. Haftaya şu küçük tencereler kaç lira? Çok güzelmiş şunlar.
Al abla. Hayırlı olsun.
Kaç lira bunlar?
O 50 lira abla.
50 lira. Alüminyum bunlar da. Alüminyum tencereler. Ups. Devirdik. Yürürken devirdik. Kardeşim rendeler kaç lira? Kolay gelsin. 50 lira rendeler. Şu büyük saksılar kaç lira? 60 lira. Küçükler 25 lira küçük saksılar.
25.
Çaydanlıklar var alüminyum. Onlar kaç lira?
Ablam alüminyumlar 200-250.
Büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. 200 lira ve 250 lira. Bu çaydanlıklar ama şey, çelik herhalde değil mi bunlar? Bunlar kaç lira acaba bu çaydanlıklar? 450 lira. Bol satışınız olsun. Görüşmek üzere. Tencere dünyası. Çatal, kaşık, bıçak, kepçe, kevgir, pasta kalıpları. Kolay gelsin.
Al ablam.
Nasıldı bugün satışlar?
Hamdolsun ya. Allah'a şükür.
OrtayaKarisik YouTube kanalı.
Tamamdır.
<laughs> Bugün Perşembe pazarı dedik, Bigadiç'e geldik, Bigadiç'i çektik.
İyi yapmışsınız.
Bunlar çelik mi?
Bunlar tam çelik 18-10.
18-10 çelik. Kaç lira bunlar böyle?
Evet.
Üçlü.
Abla set alırsan 1000 lira.
Tek alırsam şunu.
Tek alırsan 400, 450, 500.
Şu güzelmiş ya.
Evet.
Şu kaç lira?
400 lira abla tek alırsan.
400.
Şurada şu tencereler, onlar da çelik. Ne?
Takım mı tek mi?
Tek tek üstteki.
Tek alırsan 650. Biraz daha büyük.
Üçünü birden alırsak takım
Üçünü alırsan 1500.
1500 lira. Çaydanlıklarımız kaç lira?
Çaydanlıklar da var abla.
Onlar kaç lira?
Boy boy.
Küçük boy.
Bu kalitelidir. Bu güzeldir abla. Lines'in markası.
Belli.
Bu 1000 lira.
Kaç lira? 1000 lira.
Bu 1500.
Şu büyük.
Bu da 1500 abla.
1500 lira. Şunlar var böyle desenli. O
Evet, bunlar 850 şu boylar. Bunlar 900.
valla züccac.
Küçükleri 750.
Şunlar değil mi?
Evet.
750 lira. Ha, şu ne kadar?
Bunlar titanyum geçer abla. Bunlar güzeldir.
Evet.
Bunlar 1500 lira.
Çok güzelmiş.
Evet, bunlar çok satılıyor.
Mavisi de güzel.
Sıla'nın ürünü bunlar.
Kaç lira dedin?
1500 bunlar.
1500 lira.
Evet.
Ah, biraz büyükleri yok mu?
Bunlar daha büyükleri var da biz bunları küçükleri istediği için biz küçükleri getiriyoruz.
Anladım. Tercih o yönde herhalde.
Tabii tercih küçüklerden yana.
Efendim çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun, iyi günler.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar.
Hoşçakalın. Züccaciyecilerimiz böyle. İyi günler efendim, kolay gelsin.
Ona benzer gelir önümüzdeki haftaya.
Bunlar kaç lira acaba?
Abla oradakileri falan.
Ya öyle mi? Pardon. Pardon. Kaç lira bunlar? 300 lira. Kampanyada 300 lira. Yoksa 350 liraymış. 150 lira, 180 lira. Pijama altları. Uzun böyle. Bunlar da renkliler.
Belleri lastikli. Bu taraf 150 lira. 60 lira taytlar. 80 lira bu taytlar. Bunlar kaç lira acaba? 50 lira. Çocuklar için. Fiyat koymamışlar. Esnaf da bakmıyor hiç. O yüzden de fiyat soramıyorum maalesef. Şurada bir fiyat var. Gömlekler 200 lira, 250 lira. Tişörtler 200 lira, 250 lira. Gideceğim aşağı.
Ha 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 kullanıyor değil mi?
Harun abi bir de aşağıda bir ayakkabıcı vardı, biliyor musun onu?
Şalvarlar. Rengarenk ama kaç lira bilmiyorum. Affedersiniz, şalvarlar kaç lira? Rahatsız olmayın, 250 lira. Teşekkür ederim. 250 lira. Şöyle yazmışlar. Arada kalmış fiyatlar.
17 Nisan 2025 Bigadiç Perşembe Pazarı. Hava sıcaklığı 23 derece ve akşam oldu artık. Burada giyim kuşam çok fazla yok. 100 lira terlikler. 60 lira. Ama ihtiyaca cevap verecek kadar da var. Bir bizim Balıkesir Cumartesi pazarıyla kıyaslanamaz tabii. 70 lira terlikler. Ama yine de aradığınızı bulabileceğiniz bir pazar. Etiket yok maalesef. Etiket olmayınca da soramıyorum. Tişörtler 100 liraymış mesela. Değil mi? <laughs> Artık bitti efendim.
Evet abla, 100 lira tişört.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
150 lira. 100 lira. Eşofman altları 250 lira. Kolay gelsin efendim. Nasıldı bugün pazar?
Elhamdülillah abla.
Çok güzel. Hep güzel olsun.
Amin abla.
100 lira.
Çek bakalım.
100 lira, evet. <laughs> Ya sizi kutluyorum gerçekten. Etiket yazıyorsunuz ya, hiç zorlanmıyorum. Sormak istemiyorum bazı esnafa. Müşterisi ilgileniyor. Ama etiket olunca güzel oluyor. Teşekkür ederim, sağ olun. 100 lira. Uzun kollu tişörtler. 150 lira tunikler. 100 lira bunlar. 100 lira. Uzun kollu tiril tiril. 100 lira.
Bigadiç Perşembe Pazarı'ndan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bir başka pazar programında görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın derken merhabalar efendim.
Hayırlı günleriniz olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Bigadiçli miyiz?
İyisiniz maşallah.
Çok teşekkür ederim. Bigadiçli misiniz?
Bigadiçliyim.
Sergi sizin mi?
Sergi evladımın, hanımın, sonra benim.
Hanımın, bak görüyorsun değil mi yani? Nasıl değer veriyorsun sen?
Takipçiniziz.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Takipçiniziz.
Sağ olun, var olun.
Her gün akşam muhakkak bir fiil aralıksız takip ediyoruz sizi.
Çok teşekkür ediyorum size. Abone oldunuz mu ama?
Abone olduk mu oğlum? Olduk.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım benim ya.
Aboneyiz de size.
Çok çok teşekkür.
Hem memleketimizi geziyoruz sayenizde.
Çok teşekkür. Ne kadar iyi.
Hem de pazarlarımızı takip ediyoruz.
Fiyatlar konusunda da bir fikir sahibi.
Bilgileniyoruz.
İyi oluyor değil mi bir bakıma?
İyi oluyor.
Ay çok sevindim. İsminiz?
İyisiniz siz de.
İyiyim çok şükür.
Allah'ım iyilik versin.
İsminiz?
Hacı İbrahim Varlık.
Hacı İbrahim Varlık. Hanımefendi.
Dilber Varlık.
Dilbercim. Çok memnun oldum.
Gel oğlum sen de çık.
Bol satışlarınız olsun.
Gel. Gel buraya.
Görünmüyorsun ayakkabıların altından, gel.
Gel çocuğum. Gel, asıl müdürümüz bu bizim. Genel teknisyenimiz.
Yani gel canım benim, gel.
Mühendisimiz. Getir gel oğlum.
Gel bir film. Şurada güzel. Nasılsın, iyi misin? Önce beni takip edip abone olduğun için teşekkür ederim. Tesadüf mü buldun kanalımı?
Yok, karşıma çıktı YouTube'da.
Öyle mi?
Balıkesir pazarlarını falan izliyorum.
Evet. Araç geliyorum şöyle durayım.
Şuraya araya girelim.
Buraya gelmez herhalde, bilmiyorum ama. Bir saniye canım, şu arayı.
Gelmez gelmez. Araya gel.
Tamam. Araçlar geliyormuş.
Gel. Bana doğru gel.
Hatta şöyle geçelim.
Şuraya geç sevgili.
Araçlar geliyor. Haydi arka tezgaha da geçmiş olduk. Araç gelince yol vermek zorunda kaldık çünkü dar bir ara.
Bugün buradasınız.
Evet efendim, bugün buradayım.
Yarın nasip olursa
Yarın pazar günü. Hayır var. İvring'e inşallah kısmet olursa İvring'e gideceğim.
sesinizden zaten algıladım. Oturuyordum şurada.
Çok teşekkür ederim Yasin.
Bu ses dedim yabancı gelmiyor bana dedim, bir başımı kaldırdım.
Ah çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olun. Oğlumuz meşgul şu anda satış yapmak üzere. İsmi ne oğlumuz?
Sabri.
Sabricim.
Bir bakayım abi.
Efendim ben görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol satışınız olsun. Hep birlikte olsun.
İnşallah.
Görüşmek umuduyla.
İnşallah.
Sabriciğim bir merhaba de.
Ablam görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi hoşça kal canım. Görüşmek üzere.
Hayırlı günleriniz olsun.
Güzel insanlarla karşılaşmak beni mutlu ediyor böyle. Gerçekten de nur yüzlü, güler yüzlü, tatlı dilli. İki günlük dünyada tek istediğim insanlardan bu benim. Ya asık suratlı insanları üzülüyorum, onlar adına üzülüyorum ama yapılacak da bir şey yok. 50 lira çoraplar. Ben size veda etmiştim ama geri çevirmiştim. Tekrar Bigadiç'ten hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek umuduyla hoşça kalın. Burası da bizim kahvemiz. Efendim sizin de bana emeğiniz geçti. Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz ablacığım. Ne demek?
Bigadiç'in misafirperverliğini gösterdiniz bana. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Bak kahvecilerimizi
Size teşekkür ettikten sonra bir de çayını içtik. Hanımefendiye teşekkür edeyim. Hanımefendi çok teşekkür ederim. Çayınızı içtim. Elinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayırlı günler.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.